Yeni Orta Doğu planları, Yeni Orta Doğu haritası dedikleri bir harita e, söz konusu ve İsrail bu bakış açısıyla bölgede e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, sopası gibi adeta. Sadece o bölgede kalmamaları, Suriye'den de biliyorsunuz Golan Tepelerinden girdiler ve ilhak ettiler orayı. Aslında bu sinsi plan bir yandan da yol alıyor. Ve yol alırken bizim sınırlarımıza da yaklaşıyor. Yine yorumlarınız arasında Yunanistan'ı da dahil ettiniz konuşmalara. Bakın orada mavi vatan dediğimiz bizim çok önem verdiğimiz e, karasularımız var. Ve e, haritalarda kara parçalarının yanı sıra denizdeki hakimiyet alanları da konuşulur. Ve yine yakın bir zamanda tam meclisten Libya tezkeresinin geçtiği gün ne oldu? Temkinli konuşmak istiyorum ama aynı gün Libya tezkeresi geçti ve aynı gün o uçak düştü. Karasularının yeniden e, şekillendirilmeye çalışıldığı noktada adeta büyük bir donanma üssü gibi Kıbrıs. Oraya silahlarını konuşlandırıyorlar, evet. Güney Kıbrıs'a. E şimdi bizim Kuzey Kıbrıs'ta e, yıllardır sürdürdüğümüz bir barış e, sistemi var. Aslında hepsi şu anda e, risk altında ve Türkiye öyle gerçekten güçlü durmak zorunda ki e, dış ilişkileriyle, diplomasisiyle, kendi ekonomisiyle, yani bizim hem iç politikamızı hem dış politikamızı o kadar stratejik konumlandırmamız gerekiyor ki bölge aslında sinyaller veriyor, uyarı sinyalleri veriyor ve biz yakın zamanda Yunanistan'ın sesini duymaya başladık olumsuz ifadelerle. Şimdi tam da bu noktada işte çok ciddi riskler var. Ee, Libya'da yeni yönetim, asgari yönetim nasıl bir yönetim gelecek bilmiyoruz. Ee, Amerika Birleşik Devletleri, Trump garip garip konuşmalarına devam ediyor. Netanyahu ile daha geçen gün yan yana açıklamalar yapıyorlardı. Böyle tam ortada çok stratejik bir noktadayız. Ee, ve fakat bir yandan da bu ateşkes e, konuşulurken İsrail bizim diplomatik ateşkes e, taleplerimize e, taleplerimizi reddediyor. Bir yandan da bizim e, oraya e, neredeyse bize diyor ki sen buraya burnunu sokma. Bugün bir arkadaşımdan duyuyorum. Yani e, bunu duymamıştım. E, Avrupa ülkelerinden Gazze'ye e, para yardımı, insani yardımın dışında para yardımı veya para nakli bankalardan yapılabilirken Türkiye bankalarından e, yapılamıyor hiçbir şekilde.